Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Naciye. Ee, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Dur şu saçımı açayım. Ee, açmasa mıydım? <laughs> Durun bağlayayım. Geri takayım. Tokayı çok kötü duruyor çünkü. Hı. Vize haftam yaklaşıyor. O yüzden ben de dedim ki artık bence video çekmeye başlamalıyım. Ben buraya işte okuduğum şehre geldiğimden beridir video çekmek istiyordum ama bir türlü yeltenmedim. Yapmadım. Zor geldi açıkçası. Ee, ama şimdi artık çekmek istediğime karar verdim. Tamamıyla emin oldum. Düşündüm, taşındım kendi aklımca. O şekilde ee, ders çalışacağım. Vize haftam geldiği için haftaya vizelerim başlıyor ve ben ee, yeni gönlümü bir edebildiğim için ders çalışmayla ders çalışacağım. Ee, bir saniye. Ben ebelik ikinci sınıf öğrencisiyim arkadaşlar ve şu anda gebelikte dahili ve cerrahi hastalıklar çalışıyorum. İlk vizem o. Vize sınavlarıma çalışıyorum. İlk vize sınavım o. Çok az bir yerim kaldı artık. Onları da bitirip bu e, dersi halletmek istiyorum açıkçası. Evet, herkese yeniden merhaba. Ee, şimdi ben çalışıyordum. Arkadaşım aradı. Dedi ki beraber çalışalım. Ben dedim ki tamam. Şimdi onunla beraber kafeye gidip çalışacağız. Oraya da geleceksiniz. Yani bu işe başladıysak bir şekilde gidecek. Umarım çekmeyi unutmam. Bakın umarım. Umarım yani. Ben şimdi çantamı ayarladım şurada. Alacaklarımı aldım yanıma. Şimdi de bilgisayarımı götüreceğim yanımda. Onları götüreceğim o yüzden. Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün işte ders çalıştığım yerleri göstermiştim ama çok fazla bir şey <laughs> yapamadım değil. Çok fazla bir şey çekemedim aslında. Çünkü yani kafeye gittikten sonra video çekemedim, utandım. Yeni başladığım için bu işe. Bugün de dedim ki bugün daha güzel bir şeyler çekeyim. Sabah işte uyandığımda çok güzel videolar çekecektim. Derse geç kaldım. <laughs> Yine çekemedim. Ee, yine yolda giderken falan birkaç video çektim. Onları koymaya çalışırım. Şimdi bugün e, günlerimizden cuma. Dün perşembeydi.
Şimdi ben sizlerle daha güzel videolar çekip devam edeceğime inanıyorum arkadaşlar. Ee, ben bir yandan da bu arada hem çalışıp hem de okuduğum için yarın mesela işim var. İşe gideceğim yarın. Ee, dün de gidecektim mesela ama çok kötüydüm dün. Gerçekten midem falan mahvolmuştu benim. Kalkamadım yerinden. Zaten geç ders çalışmaya başladım. Neyse uzatmıyorum. Bugün yine size daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Bu şekilde haberiniz olsun. Öyle canım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Vize çalışıyorum. Ee, birkaç gündür, yani bir iki gündür mü? Bir gündür falan çekemiyorum video. Neyse kısacası arkadaşlar şimdi sizinle beraber ders çalışacağız. Saat on falan. Ben çalıştım aslında bugün ama şimdi devam edeceğim işte. Öyle. Ben ne yaptım bugün? Ders çalıştım gerçekten. Ee, birkaç işim vardı, onları hallettim. Onun dışında tekrar ders çalıştım. Duşa girdim. Saçımı kuruttum. Oje sürdüm. Sizin için birazcık <laughs> hazırlandım. Ee, onun dışında hiçbir şey yapmadım açıkçası. Bayağı da şey yaptım aslında. Şimdi artık tekrardan ders çalışacağız. Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, çok yüksek sesle konuşamıyorum şu anda. Sebebi de saat gece şu anda dört. Yani sabah olmuş neredeyse. Bugün sınava gittim. İlk sınavım gayet iyiydi yani kötü geçmedi. Mükemmel de değildi ama yani normal iyiydi yani. Hani yüksek bir puan alabilirim. Onun dışında e, arkadaşlar nasıl anlatsam. Ben e, buraya geldiğimden beridir çalışıyorum bir işte. Bir yandan okul, bir yandan işte dersler, bir yandan iş falan, yurt iş ortamı falan onları götürmeye çalışıyorum. Ama artık gerçekten çok yoruldum. Bu hafta bunu daha çok iyi anladım. İşi bırakıyorum arkadaşlar.
Bunu o kadar sevmiştim ki anlatamam size. Ben okula gittim. Ondan sonra sınava çalıştık arkadaşımla. Sınava girdim. Çıktım. Yemekhanede yemek yedim. Oradan hemen çıktım. Bu sefer şeye gittim. Ders çalışma için bir yere gittim. Orada ders çalıştım. Dört buçuğa kadar falan. Yurda geldim. Üstümü değiştirdim. İşe gittim. <laughs> Saat on buçukta işten çıktım. Şimdi tekrar e, yurda geldim. Biraz dinlendim ettim derken yeniden ders çalışmaya başladım. Hala çalışıyorum. Yarın on iki kredilik sınavım var. Yani hani anlamıyorum zaten. Sinirlerim çok bozuk. İki gündür bu dersi çalışıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz gibi video çekmiştim size. İşte vize haftamla ilgili. Ama onun ben kapanışını yapmamışım. Yani hiçbir şey çekmemişim sonunda. Ee, onu editlerken fark ettim. Zaten o videonun üzerinden de bir hafta geçti. Yani o videoyu çektim. Ben ailemin yanına döndüm. Daha şimdi bir de geri geldim Çanakkale'ye. Yani gerçekten yorucu bir haftaydı. Ee, vize haftam. Ama her neyse ailemin yanına gittim, dinlendim. Şimdi buraya geldim. Tekrardan size yeniler, yeniden videolar çekmeye başlayacağım. Yeni hafta ile birlikte. Ee, dedim ki bir kapanış konuşması yapayım. O şekilde arkadaşlar. Umarım beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Birazcık kısa bir video oldu. Daha güzel videolar yapmaya çalışacağım. Editlerimde de biraz sıkıntı olabilir. Alışmaya çalışıyorum. O şekilde umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok öpüyorum.